Merhaba hocam, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba Ömer Bey. Ben Ali Rıza Durmaz, Inter Futbol Okulları antrenörüyüm. Pamukkale Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nde eğitim görmekteyim şu anda. Antrenörlük eğitim bölümünde. Yaklaşık 6 senedir antrenörlük hayatımın içindeyim. Küçükler ve büyükler olmak üzere, A takım seviyesi de dahil olmak üzere futbolun birçok seviyesinde görev almış bulunmaktayım. Görev aldım. Şu anda görevimi Inter Futbol Okulları'nda teknik sorumlu olarak da görevimi sürdürmekteyim.
Evet, bu Inter Akademi'deyiz. Siz de bugün teorik eğitim verdiniz futbolculara. Bunun futboldaki yeri nedir? Olmazsa olmazı nedir?
Bunun futboldaki yeri çok çok önemli. Çünkü futbol sadece saha içerisinde koşarak oynanan fiziksel bir oyundan ibaret değil. Futbolda zihinsel hazırlık süreci, mental hazırlık süreci gibi birçok saha içerisinden dışarıda, tahta üzerinde, kağıt üzerinde çocuklara anlatılması gereken çok şey var. Şu anda Türk futbolunun bu kadar ilerleyememesinin sebebi de şu andaki Türk futbolundaki oyuncuların bunların hala daha eksik olması. Yani şu anda gitsek herhangi bir profesyonel takıma baksak bunlar da hala bu konu üzerinde bilgisi olmayan antrenörler ve oyuncular da dahil olmak üzere bunların eğitimini tamamlaması gerekiyor. Yaklaşık 2 hafta önce İtalya'dan bir antrenörlerimiz geldi. Her futbol okulunun kendi prensibi var ve bize Inter eğitim modelinin eğitimini verdiler. Ve biz de Inter eğitim modeli olarak da Inter Futbol Okulu antrenörleri olarak da bu teorik eğitimleri çocuklara vermekle yükümlüyüz. Yani sporcular buraya geldiğinde sporcuların fiziksel ve zihinsel olarak da çocukları burada hazırlamak durumundayız. Bugün de yaptığımız tüm gruplarda teorik eğitimlerimizde çocuklarımızın zihinsel hazırlık sürecine katkısı oldu.
Peki biraz bundan bahseder misiniz? Hangi konulardı bunlar?
Öncelikle teorik eğitimlerimiz toplamda 2 gün sürdü. Dolu dolu sürdü. Yani çocukların da katılımıyla inaktif şekilde. Yani çocuklara getirip biz aslında sunmadık. Çocuklara soru cevap şeklinde birlikte bulmasını sağladık. İlk gün tamamen hücum, hücum prensipleri. İkinci gün ise tamamen savunma prensipleri. Sahaya çıktığımızda sahadaki bölgeler, rakip takımın pozisyonlarına göre kendi pozisyonlarımız, ne yapacağımız, saha içerisine çıktığımız zamandaki onlara olan görev dağılımları, oyuncuların mevkileri. Yani şu anda aslında yaş gruplarına göre teorik eğitimlerimiz farklı sürüyor. En küçük çocuktan en büyük çocuğa göre farklılık sürdürüyor. Onun için de şu anda onları sıkmadan, futboldan soğutmadan, uzaklaştırmadan en temel eğitimleri onlara vermiş bulunmaktayız şu anda.
Özellikle küçük yaşta bunlar olmazsa olmaz değil mi hocam? Yani.
Kesinlikle, kesinlikle. Öncelikle çok küçük yaştaki çocuklarda zaten öncelikle oyunu biraz daha ön plana koyuyoruz. Büyük yaş gruplarında biraz daha teorik eğitimlerin üzerinde duruyoruz. Ama bunu biz belli bir yaştan sonra oyunculara aktaramıyoruz. Daha önce A takımlarda da görev almışlığım var. A takımlarda bunu anlattığımız zaman oyuncunun havada kalıyor. Tam olarak anlaşılmıyor. Biz bunu ne kadar küçük yaşta oturtabilirsek o kadar bizim için iyi. İlerisi için daha iyi oluyor.
Peki teşekkür ederim. Var mı başka eklemek istediğin?
Yok hocam, ben teşekkür ederim. İyi günler.